Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber transfer haberlerini konuşacağız arkadaşlar. Bugün, yani bugün değil hatta bu hafta Galatasaray konusu çok fazla şey gelmiş. Transfer marketi Alessandro gibi yetmiş üç vermiş ee, bir arkadaşımız transferi konusunda çok iyi bir transfer olur gerçekten. on altı maçta sekiz gol, altı asistlik performansı var. Gerçekten çok iyi bir oyuncu ve çok hızlı, çok iyi yerlere top atabilen bir oyuncu. Yani o konuda yani eline su dökmez. Güzel bir oyuncu gerçekten. Tabii yirmi dört yaşında, yaşı da genç. Kanat oyuncusu için çok iyi bir yaş. Tam çıkışını yapabilecek zamanlarda yüzde yetmiş vermiş. Senegal milli takımında da üç maça çıkmış. Yani alınabilir gerçekten Galatasaraylı kardeşler. Sesleniyorum, eğer alırsak, <laughs> alırsanız diyeyim, çok iyi olur. iki bin yirmi ikide bakalım başka Galatasaray için konuşulanlardan. Galatasaray için Emerson konuşuluyor. Emerson yirmi altı yaşında, F A Cup'ı, Avrupa Ligi'ni ve bunun iki bin yirmi ikide sözleşmesi. Maça çık, çıkmış ama hiç golü yok yani. Biraz riskli bir transfer. Gelip gelip de böyle oturabilecek bir transfer ama yani hiç şeyi falan da yok. Asisti de yok. Sol bekin için asist falan da yok. İki maça çıkmış sadece. Şampiyonlar Ligi'nde dört, F A Cup'ta üç, şeyde de E F L Cup'ta Karabağ Kupası iki maça çıkmış. Yani biraz riskli bir transfer olur. Ama alınmaz değil. Yani alınabilir. Ligimizde oynayabilecek bir kaliteli oyuncu. Hani tabii Premier Lig'den gelen oyuncular çok iyi oyuncular olur. yirmi altı yaşında, bir seksen bir. Tam bir sol bek eğer durabilirse oyunu çok güzel olur ama piyasa değeri çok fazla. Ama gelirse Galatasaray için çok güzel olur. Başka bakalım. Hector Herrera gözüküyor. Bakalım Hector yüzde yirmi dokuz vermiş. Hector Herrera biraz yaşlı ama bizim için sorun yok zaten. Yaşlılar Atiba gibi, Dere gibi. Galatasaray.
Yani iki bin yirmi ikide sözleşmesi bitiyormuş Hector Herrera'nın. sekiz maça çıkmış. Orta saha. Bir asisti var Şampiyonlar Ligi. Yani bir orta sahadan bekle ama az süre vermişler zaten. Az süre vermişler ligde. Şampiyonlar Ligi'nde fazla süre verince hemen katkısı oldu. Hani o yüzden zaten iyi bir, tam da Galatasaraylık bir oyun. Galatasaray merkez orta sahası yok. Tam gelirse ligi orta saha konusunda şey yapabilecek, kurabilecek oyuncu. Kupaları da bir sürü var. Madalya gelirse çok. Ve gündemde, gerçekten gündemde olan Draxler var. Draxler gelirse çok güzel olur ama işte orta saha olduğu için, numara oldu pardon. Merkez orta sahada da oynayabiliyor ama yani gelirse gerçekten çok iyi olur. Lig birde üç gol iki asist performansı var. Şampiyonlar bir asist var. Yani gelirse çok iyi olur. Harbiden ee, çok kaliteli bir oyuncu. Benim de sevdiğim bir oyuncu ve yirmi yedi yaşında daha üç yıl daha bir gideri olur yani. Bir çıkışını yaparsa bir sezon Galatasaray sonra bir daha böyle daha büyük bir yere transfer ederi var ama sözleşmesini şey yapabilir yani. O her şey beklenebilir yani. Bir bakarsın yirmi dokuz yaşında transfer olur. Galatasaray'a para kazandırabilecek bile. Aaron Boupendza zaten bunu hepimiz biliyoruz. Hepimiz duyduk. yirmi dört yaşında Gabon. Ee, yani bu adamın zaten her türlü transfer olacak. on sekiz golü var. Ziraat Türkiye Kupası'nda yok ama ya var. Gol kralı. Ve iyi takımlarda Borde Borde. Yani iyi bir iyi oyuncu ama inşallah Diagne ve Wagner Love vakası olmaz. Çünkü takımlarımızın gerçekten forvete ihtiyacı var. Yani hiç, en azından da dışarı transfer olursa da Hatay Spor için, Hatay Spor'umuz için güzel olur. Ve Hatay'da zaten hani lige geldiği sezondan beri yani bir çıkış yaptı. Avrupa'da bile tanınan bir takım. Boupendza sayesinde. Boupendza'yı da o yüzden herkes seviyor. Kimmiş? Bunu ben duymadım. Ben duyduklarımı açıyorum. Enis Destan var arkadaşlar. Beşiktaş on sekiz yaşında forvet. Evet yani bu bizim takımlarımızın böyle gençleri almaları lazım.
Olarak. on yedi maçta dokuz gol iki asist. Mükemmel bir performans. Hani on sekiz yaşında olup böyle şey yapabilmek çok güzel bir şey. Ziraat Türk golü var mı? Var bir maç. Çok iyi. on gol iki asistlik performansı var on sekiz yaşında. Hani gerçekten gelirse çok güzel olur. Yani başkaya bakalım. Evet, Larin. Larin gerçekten zaten hani şeyle beraber, Boupendza ile beraber Larin Avrupa, Avrupa'ya açılma zamanı. Yani Larin gerçekten bu sezon çok iyi bir performans. yirmi beş maçta on üç gol, üç asist ligde on altı gol, gol katkısı var. Ziraat Türk yapısında üç maçta iki golü var. Şampiyonlar Ligi'nde de bir golü var ama Avrupa Ligi'nde yok. Hani yani gerçekten çok iyi bir oyuncu. İlk geldiği sezon Beşiktaş'a belki bir şey yapamamış olabilir ama e, yani Larin iyi bir oyuncu. Zaten beş milyon değeri var ve on beş milyon istiyor Beşiktaş, biliyorsunuz ki. Duymuşsanız, duymamışsanız da bizden duymuş. on beş milyon istiyor. Ve gerçekten talipleri de var. West Ham United on beş milyonu gerçekten verebilecek bir şey. Takım on beş milyon verir. Gerçekten verir yani. Sonra Burak İnce var. Galatasaray'a mesela. Bu da iyi olur. on yedi yaşında. Merkez orta saha. Çok iyi olur. Gelirse ilk on birde başlayabilecek bir oyuncu. dört golü var. Çok iyi bir şey. Gol atabilen bir merkez orta sahayı kim istemez? Yani yüzde seksen altı gerçekten alırsa arkadaşlar çok işine yarayabilir Galatasaray. Yani işine yarar. Ee, başka bakalım. Salih Uçan zaten bu Beşiktaş ile Galatasaray arasında dönüyor. O zaten belli. Yok. Falan bu yalan haber arkadaşlar. Bunu Beşiktaş'ın onu alması pek imkansız. Başka gerçek bir olabilecek transferlere bakıyorum. <laughs> Galatasaray'dan Galatasaray. Evet arkadaşlar. Yeni transferimiz Galatasaray. Şey Babel. Tayland. Hakan Çalhanoğlu Galatasaray. Kulüp. Yani. Evet arkadaşlar. Bugünü bu kadar yeter. Kalmadı çünkü. Başakşehir'in falan var mı? Bunlar şey değil. Evet arkadaşlar. Bugün de bu kadar yeter. Ee, videoya like atmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.